Arkadaşlar merhaba. Faydalı olduğunu düşündüğüm bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Tabii ustalarımızı tenzih ederek konuşuyorum. Yeni başlayan amatör arkadaşlar için söylüyorum. Harmanlama kayış tahriğimiz, bıçak hareket kayış tahriğimiz ve boşaltıcı hareket kayış tahriğimizi gergilerini nasıl kontrol edeceğiz? Bunlardan bahsedeceğim. Biçer döverimizi çalıştırıyoruz öncelikle. Biçer döverimiz çalışıyor. Harmanlamamızı devreye alıyoruz ve bıçağımızı harekete alıyoruz. Ve burada kalibrasyon bölümüne giriyoruz. Şurada motor işareti var. Buna okeylediğimiz zaman geri sayım yapıyor ve biçer döverimiz stop ediyor. Biçer döverimiz stop etti geri sayım yaparak. Bıçak hareket kayışımız basık kaldı. Harmanlama kayışımız da aynı şekilde. Ee, kayış kontrollerimizi bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şu an bizim kayışımız gayet güzel konumda, gergisi de iyi konumda. Bu şekilde kayışlarınızı kontrol edebilirsiniz. Kontak kapat.